Bari içerileri de al.
Alacağım.
Teyze.
Burası giriş. Beğendim. Ev burası. Böyle yan yana bitişik 1, 2 bizimki, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane evden oluşuyor. Şimdi evin içini göstereceğim.
Hani öyle uzaklarından tutmayalım, bir görelim diye geldim yani.
Burada böyle bir şöminemiz var.
Bir de şimdi gençlerin fikrini alayım. Ha sen Açelya'ya göstereceksin değil mi?
Video çekiyorum.
Kızım illa hani çekin.
Ben çıkayım.
Yo yo, hiç önemli değil.
Odaları da çekseydin keşke.
Çekeceğim, çekeceğim.
Heh.
Ha bir çek.
Yukarıdan başla.
Kızım illa hamile.
Şöyle eline çekti.
Teşekkür ederiz. Burası böyle Amerikan mutfak. Burada böyle bir çekyat var. Gayet temiz ve yeni.
Ha.
Çekyat. Cam. Video. Burada bir tane televizyon var.
Televizyon var mı? Ha.
Çok ya. Anne. Ya.
Burada bir tane daha çekyat var.
Ona oğlum siz de konaksızsınız.
İlahi Nihat. Tom Jones Nihat. Biliyor musun babamız?
Evet öyleydi.
Burası ikinci bahçe. Yani iki taraflı cephesi var evin. Sitenin diğer tarafı. Bizim ön bahçemiz burası. Önünde gölge yapar güzel böyle bir ağaç. Eve giriyorum.
Güzel abi.
Ya yorguna Artvin'e geçerim ya da yine İstanbul'a dönerim.
<laughs> Ben merdivenlerden
Abi ben burası
çıkıyorum. Birinci kat. Burası iki kişilik yatak odası. Yerdeki marleyler falan böyle. Güzel. Bizim evde de bunların benzeri var. <laughs> Burada bir tane böyle bir dolap var. Gayet temiz. Şöyle göstereyim. Böyle çekmeceli. Sonra burada balkon var. Yatak odasının balkonu bayağı büyük. Böyle bahçeyi görüyor. Panjurlu falan. Gayet geniş bir balkon. Bu birinci odaydı. Bu ikinci tek kişilik oda. Bunun da balkonu var. Yani iki teras, iki balkon, bir tane de üstte teras var. Burası da böyle bayağı büyük. Çamaşır sepeti, çamaşır makinesi. Burası da panjurlu ve sineklikli. Burası girdiğimiz bahçeye bakıyor. Burada bir tane tuvaleti var. Tuvaleti biraz tırt. Belli olmuyor ama çok küçük değil, çok büyük de değil. Burası da en üst kat çatı katı. Bu eşyaların fazlasını alacaklarmış. Bir de boya badana yapacaklarmış. Burası evin büyüklüğünde böyle gayet 4 tane yatağın rahat sığacağı, 3 tanesi var hazırlı. Bir oda. Burası da en üst kat teras. Buralar boyanacakmış. Ben beğendim. Adam olur gibi geliyor yani.